Yarın akşam Harley Davidson ve Marlboro Man. Mickey Rourke ve Don Johnson bin dokuz yüz doksanların vahşi batısında. Motosikletleriyle kovboyları aratmayan iki kahraman. Yaşamın gittikçe zorlaştığı bir dünyada var olma savaşı. Müthiş hareketli sahneleriyle dört dörtlük bir serüven. Harley Davidson ve Marlboro Man Show T V'de. Kaçırmayın. Futbolcular, spor yazarları, politikacılar, sanatçılar, spor severler, sıkı durun. Öz Offside yarın akşam Show T V'de başlıyor. Sporun ve yaşamın offside durumları, tiplemeler, haberler, yorumlar ve saha geyikleri sadece Öz Offside'da. Öz Offside yarın akşam Show T V'de. Sakın kaçırmayın.